Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber Gumball'ın Türkiye'de yayınlanmamış The Matchmaker bölümünü inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda bu bölümle ilgili biraz böyle görüntüler falan göstermiştim size. Size sormuştum bu bölümle ilgili video gelsin mi falan diye, istiyorsanız yazın falan diye. Bayağı bir kişi istedi. Ben de arkadaşlar bunun için sizlere bu videoyu yapıyorum. Bugün arkadaşlar The Matchmaker bölümünün neden Türkiye'de yayınlanmadığını size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bölümün Türkçe adı Çöpçatan olacaktı yayınlansaydı. Yani yayınlanmamasına sebep olan sahneleri size göstereceğim. Ayrıca o bölümü nasıl tam olarak Türkçe bir şekilde izleyebileceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Önceki videomda yaptığım gibi yine güzel bir yorumu ekrana koyacağım şimdi. Bu arkadaşımız beni bayağı bir övmüş. <laughs> Gerçekten çok mutlu oldum. Bundan sonra arkadaşlar dediğim gibi videolarımda bir önceki videonun altına gelen çok güzel bir yorumu ekrana koyacağım. Siz de böyle çıkmak istiyorsanız güzel yorum atabilirsiniz aşağıya. Neyse, bu tarz videonun devamı için aşağıdan videoya like atıp, yorum atıp, kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size neden Türkiye'de yayınlanmadığını göstereceğim. Yani yayınlanmamasına sebep olan sahneleri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bölümü izlemek için açıklamaya linkini koydum. Nasıl izleyeceğiniz falan da göstermişimdir zaten. Evet arkadaşlar, videonun açıklamasına koyduğum bir link var. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Şöyle bir yer açılacak. Açılsın hemen. Evet, böyle bir yer açılacak arkadaşlar. Burada böyle reklam olabilir, aradığınız dosya bulundu falan diye. Ona iptal deyin arkadaşlar. Böyle yeni sekmede yine reklam açılacak. Kapatın. Daha sonra burada 6 saniye bekliyorsunuz. Reklamı geç diyorsunuz. Ondan sonra yine aynı sayfa açılacak. Buna iptal diyorsunuz. Reklamı hemen kapatıyorsunuz. Reklamı geç diyorsunuz direkt. Ondan sonra böyle bir yer çıkarsa pencereyi kapat diyorsunuz buradan. Daha sonra YouTube açılacak. Burada çeviri yapan arkadaşımızın videosu çıkıyor. O da arkadaşlar çeviri yaptığı için sonuçta ona da destek olmak için onun linkini koyuyorum. Buradan arkadaşlar videoda kullandığım link diyor. Ona da tıklıyorsunuz. Az önce yaptığımız işlemlerin aynısını burada da yapıyoruz hemen. 5 saniye bekliyoruz. Reklamı geç diyoruz. Yine aynı sayfa açılıyor. Kapatıyoruz. Reklamı geç diyoruz. Pencereyi kapat diyoruz.
Ve arkadaşlar bölümü izleme sayfası açıldı. Buradan full bir şekilde Türkçe altyazılı olarak izleyebilirsiniz bölümü. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Neyse arkadaşlar size Türkçe altyazılı bir şekilde göstereceğim. Bir arkadaşım böyle Gumball'ın yayınlanmayan bölümlerine Türkçe altyazı yapıyor. Bu bölüme de yapmış. Zaten ekranda Instagram adresi gözüküyor videoda. Oradan kendisine bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size olayı anlatayım. Bölümün olayını, sonra da o sahneleri izleyeceğiz dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi Darwin evde oturmuş. Bakın şöyle göstereyim. Böyle müzik açıyor falan. Bir dakika, nerede o? Böyle şarkı söylüyor. Bunun sebebi kediyi sevmesi arkadaşlar. Şu sahneyi bilirsiniz zaten. Ben sürekli bu sahneyi kullandığım oluyor küçük resimlerde. Fotoğrafın ekranda diyor şarkıda. Gumball da bunu duyduktan sonra ekranda kimin olduğunu merak ediyor. Darwin ona söylemiyor. Hiç kimse falan diyor, utanıyor, gidiyor. Sonra Gumball ekrana bakıyor ve ekranda bu fotoğrafı görüyor. Şimdi bu sınıfta bir fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. Darwin biliyorsunuz kediyi seviyor arkadaşlar. Kediye aşık. Onun için bir nevi efkar yapıyor <laughs> diyebiliriz buna. Genelde bu şey kullanıyor. Neyse. <laughs> Genelde bu tanım kullanılıyor. Neyse. Burada arkadaşlar bakın şu sırada Kerry oturuyor normalde ama kendisi bir hayalet olduğu için fotoğrafta gözükmüyor. Gumball da onun Terry'i sevdiğini sanıyor. Bakın burada Terry var. Gumball da Darwin'in Terry'ye aşık olduğunu sanıyor. Sonra gidip Kerry'den yardım istiyor. Kerry bayağı üzülüyor tabii. Çok duygusal bir bölüm arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Açıklama linkini koydum zaten. Çok iyi bir bölüm. Gerçekten bayağı iyi bir bölüm. Hatta bence Gumball'ın en iyi bölümü olabilir. Bilmiyorum. Ne oluyor ya? Gumball ve Kerry arkadaşlar bayağı uğraşıp iksir <laughs> falan yapıyorlar. Terry'i Darwin'e aşık ediyorlar. Darwin de Terry'e aşık ediyorlar. Böyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Sonra bazı öpüşme sahneleri oluyor arkadaşlar. Bu yüzden yayınlanmadı. Şimdi size o sahneleri göstereceğim. Darwin'in Kerry'i sevdiğini anlıyorlar arkadaşlar sonradan. Bunun için Darwin'le Terry'i birbirinden soğutmaya çalışıyorlar şimdi. Şimdi Darwin'e uyurken bir sürü yem atıyorlar. Darwin şişmanlayacak. Terry de onu sevmeyecek sözde. Başlatalım. Çok karışık anlatıyorum değil mi? <laughs> Bakın yem atıyorlar. Tanıştığımız zaman kadar zayıf değilsin. Daha da aşık oluyor. Ve evet böyle öpüşüyorlar. Şimdi iki tane daha böyle öpüşme sahnesi var. Evet şimdi bir diğerine geçtik arkadaşlar. Burada da yine bir öpüşme sahnesi var. Bu arada arkadaşlar bölüm gerçekten çok duygusal bir bölüm. Harbiden öyle.
Darwin, I've just seen the nurse. Apparently I have cooties.
Bitlendim diyor. Başka kiminle öpüştün? Burada öpüştüğü tüm kişileri sayıyor. Gumball.
Okay, what's up with you guys?
Burada bir sürü bakın mesela öpüşme sahnesi falan da gösteriyor. Bu da olabilir sebebi.
What? What's wrong?
Abi Darwin dişleri gördünüz mü? Bir dakika. Ay şu dişlere bakın, Darwin dişlerine. Ne kadar iğrenç değil mi? Baya böyle şey olmuş. <laughs> Devam edelim. Burada Terry daha da aşık oluyor. Çünkü onu böyle görüyor. Ve yine bir öpüşme sahnesi.
I'm sorry.
Burası arkadaşlar yani bayağı duygusal. Bakın. Ay, çok duygusal ya. Burada aşk büyüsü bozuluyor arkadaşlar, Darwin'in içindeki aşktan dolayı. Burada Kerry ile ikisi böyle konuşuyorlar, anlaşıyorlar falan. İkisi de birbirini sevdiği için. Şimdi arkadaşlar son öpüşme sahnesi. Ona da gelelim.
I can close now.
<laughs> Eliyle kapatıyor ama hayalet olduğu için görebiliyor hala. Evet, video bu şekildeydi. Yani Türkiye'de yayınlanmamasına sebep olan sahneler bunlar arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz Gumball diğer bölümlerinde şey yapıyorlar biliyorsunuz, sahneleri kesiyorlar. Diyebilirsiniz o sahneleri kessinler, öyle yayınlasınlar, niye öyle yapmadılar. O sahneleri kesersek arkadaşlar bölüm diye bir şey kalmıyor zaten. Yani bölümü anlayamazsınız, izlersiniz böyle. Mesela son sahne de öpüşme sahnesi, bunların hiçbiri olmayacak böyle. Diyeceksiniz yani bu bölüm neydi, ben hiçbir şey anlamadım falan. Bu yüzden arkadaşlar hiç yayınlamamışlar. Aslında bir garip yani, yayınlanmasına bence problem olmazdı. O kadar silahlı dövüşlü diziler yayınlanıyor. Bunlar kötü örnek olmuyor. Öpüşme sahnesi, sarılma sahnesi kötü örnek oluyor. Bilmiyorum, sizin bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Sizce yayınlanması güzel olur muydu? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi mutlaka bölümü izleyin. Çünkü gerçekten çok iyi bir bölüm. Bana göre Gumball'ın en iyi bölümü diyebilirim. Yani şu an aklımda bir tek o var. Açıklama linkini koydum, oradan izleyebilirsiniz. Neyse, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün Darwin'e? Bugün Gumball'ın Türkiye'de yayınlanmayan The Matchmaker bölümünü inceledik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle güzel bir video oldu bence. Bu tarz arkadaşlar Türkiye'de yayınlanmayan birkaç bölüm daha var. Onlarla ilgili de video istiyorsanız mutlaka yorumlarda yazın. Neyse. Bu arada arkadaşlar videonun başına yaptığım gibi güzel yorumu yeni videolarımda güzel yorum koyuyorum böyle. Siz de bir dahaki videoda yorumunuzun gözükmesini istiyorsanız hemen aşağıya güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Mesela beni övebilirsiniz. Güzel bir video oldu bence. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atıp yorum atıp kanalıma